Arkadaşlar, iyi akşamlar. Hoş geldiniz Özen teyzenizin kanalına. Arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? Beni soracak olursanız ben çok iyiyim arkadaşlar. Sizlerle konuşuyorum. Konuştuğum zaman iyi hissediyorum. Arkadaşlar bir de benim gök boncuğum geldi. Ondan çok iyiyim değil mi oğlum? Evet, araba sürüyor benim gök boncuğum şu anda arkadaşlar. E, balık kızartıyoruz arkadaşlar. Ben balık aldık. E, valla balığın ismini bilmiyorum. Yalan söylemeyeceğim. Sardalya kalmamış. Şöyle kırmızılı bir balık. Şu anda kızartıyorum arkadaşlar. Başladım kızartma. Ocakta yaktım. Ee, bence güzeli benziyor. Hani kızarış şekli güzel, taze. Şöyle bir balık. Vallahi adını hiç bilmiyorum. Oğlan, oğlan almış bunu. Ee, ne balığı olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Şimdi kızartı veriyoruz gari. Bir yandan hayvanlara bakılıyor. Çocuklar hayvanları bakıyor. Bir yandan e, balığımızı kızartıyoruz arkadaşlar. İşte böyle günlük hayatımıza yine başladık. Sabah oldu, bitti, akşam oldu. E, bir çorba yapacaksın yanına. Tamam. Sür anneannem, sür. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Doğudu kar yağıyormuş. Benim kızımın arkadaşları var. Onlar söylemişler. Ee, bizim burada kısa kollu geziyoruz. Arkadaşlar burada kısa kollu geziyoruz. Soğudu. Kar yağıyormuş. Biz cennette yaşıyoruz vallahi diyorum ben. Allah'ım var ya. Allah cennette yaşıyoruz. Balıklarımız da bakın arkadaşlar nasıl kızarıyor. Bakın nar gibi oldular. Şöyle yakından arkadaşlar. Nar gibi güzel. Vallahi kıpkırmızı oldular. Şunu bakın. Şunu bakın arkadaşlar. Nar gibi oldular. Ee, güzelmişmiş. Hani biz hep sardalıyoruz diyoruz bazen. Hamsi diyoruz da değişik balıklar da var arkadaşlar. Şu anda kızar diyor.
Ne yapalım arkadaşlar?
Aa, o arbısı veriyor.
Otlatıyorlar şu anda. Oğlum güller. Hayvanları ye. Çocuğum da arkadan koşturuyor arkadaşlar. Koşturuyor. Şu anda kızaran balıklarımızı alıyoruz arkadaşlar. Şu anda kızaranları alıyoruz. Yavaş yavaş kızarsın. Hani birden şey olmasın. Zeytinyağından kızartıyorsun arkadaşlar.
Abi sen, sen demin geri kapıda çarpıyor.
Arkadaşlar. Arkadaşlar benim oğlum da hiç durmaz dayısının arkasında arbı yapmış. Ee, annesi bir direksiyon alıvermiş müzikli. Ondan koşturuyor hiç durmaz direksiyonla arbı niyetine. Benim oğlum çok akıllı arkadaşlar, maşallah subhanallah. Şu an balığımızı alıyorsun.
Hadi ufak ya adamı.
Kapaklı kutunun içine katıyorsun arkadaşlar. Tencerenin içine katıyorsun. Şunu bakın. Bismillahirrahmanirrahim. Kızardı nar gibi arkadaşlar. E şimdi bekliyor arkadaşlar başımda. Kızı adam da birini alıveren, yiyiveren diye. O çok seviyor balığı. Balığı çok seviyor arkadaşlar. Şöyle nar gibi kızarttık balıklarımızı. Şöyle kızarttık.
Ne diyorsunuz bu? Sardalya mı? Sardalya değil ya.
Şöyle arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. İri bir balık. Şöyle. Çok güzel. O, o, ocak ateşinde çok güzel oluyor arkadaşlar. Hani doğallığından pişiyor. Doğallığından pişiyor arkadaşlar. Hemen bir tane öbürkünler de oldu. Onları da alalım. Onları da alalım arkadaşlar. İyice kızarsınlar. Nar gibi olsunlar. Nar gibi olsunlar. Öyle yiyelim arkadaşlar. Arkadaşlar balık e, haftada bir kez yeneceğimiş. Hani her gün yemişsen de iki üç günde haftada bir kez olsun yeneceğimiş. Çok faydalı. Hani evimizde bir gün balık bir gün tavuk, tamam bütçeler çok zorluyor insanları, çok doğru. Hani alabilirsek küçük de bütçeli olsa çoluğumuz çocuğumuzu alıştıralım, yedirelim arkadaşlar. Çünkü çok faydalı. Çok faydalı. Hele küçük çocukları bilen çok faydalı arkadaşlar. Şu anda kızartıyoruz arkadaşlar. Balıklarımıza balık, arkadaşlar balıklarımızı kızartıyoruz. Kediler de bekliyor yine yemek için. Böyle veriyorsun bir parça, veriyoruz yine. Veriyoruz yine doymuyorlar, yine geri geliyorlar arkadaşlar.
İşte böyle bir şey, bazılarını kızarttığımızı aldım. Odun ateşinde güzel oluyor. Dışarıda hem kokusu da milangazdan batmıyor. Kokusu evin içini sarmıyor. Dışarıda çıkıp gidiyor. Sadece içeride yemesi kalıyor. Yazın olsa yazın da evin içinde yeriz biz bunu. Aman dışarıda yeriz yazın da. Dışarıda yiyip hiç evin işleri koku olmuyor. İyi oluyor arkadaşlar. Şimdi kızarmaya başladılar yine. Şöyle birer kat çevirem mi diye bakıyorum. Şöyle. Şöyle arkadaşlar. Heh. Hem doğal bu odunla güzel kızarıyor. Bu odunla güzel kızarıyor arkadaşlar. Şöyle katlayacağız altını. Hem altını bir iki tane kuru çalı da koyuyorum. Bir iki tane kuru çalı sokuyorum arkadaşlar. İyi veriyor. Bunları da altını takıp veriyorsun arkadaşlar.
Yak vereyim mi? Çek bakalım.
Tahta parçası. Hayır bir şey gerekmiyor. Tahta parçası dedim. Oğlum da yardımcı oluyor arkadaşlar. Eğildim üfledim ya. Çalılar da dün ıslandı arkadaşlar. Neden? Yağmur yağdı. Dün akşam sabaha kadar yağmur yağdı arkadaşlar. Çalılar ıslandı. Bundan biraz yapmamız zorlaştı. Tütüyor şimdi. Biraz üfleyen altına arkadaşlar. Hı, tutuştu şimdi. Şimdi tutuştu arkadaşlar. Tabii ocağın altında çalısını, odununu ayarlamak gerekiyor arkadaşlar. Odunun çalısını ayarlamak gerekiyor. Ondan ee, şu anda kızarıyor yine bildiğiniz gibi. Olanları alıvereceksin arkadaşlar. Şöyle altlarını bakıyorum. Olanlara. Olanları alıyorsun arkadaşlar. Bunun altını bir üflü bakayım.
Soğuk değil. Kompresör mü?
Peki dedi. Öyle mi üflü dedim ben de sana.
Yanıyor işte. Sen yaş odun katmışsın içine.
Tutuştu arkadaşlar. Biraz zorlandık. Altı yanması lazım. Onlar getirme.
Kuru.
Yaş. Daha oldu vallahi bak. Zaten gurlandan gırgel. Arkadaşlar işte dün dedim ya çalılarımız biraz ıslanmış. Ondan kuru odunlarımızdan kapmak gerekiyor. Şöyle. Şu tahtaya olmazsa kır veren ben. Arkadaşlar şu tahtayı kır veren.
Arkadaşlar çok sıçradı.
Helal olsun sana. Vur.
Arkadaşlar odun kırmış şimdi çok ustayındı. Çocukluktan gelen bir meslek. Arkadaşlar şöyle sizi gösteriveren. Şöyle arkadaşlar bakın lale gibi kızardı balıklarımız. Arkadaşlar bugün de iftara balık pişirdik. Yanında da inşallah Allah ne verdiyse koyacağız, hazırlayacağız. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, dostça kalın. Beni link atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.